E, Galatasaray'ın e, sponsoru Socar'ın e, Instagram hesabında bir çekiliş vardı. Ona katılmıştım. E, kırk bin yorumun içinde e, şanslı kişilerden biri olduğum için çok çok şanslıyım. Çok çok mutluyum. Şimdi istedim ki beraber açalım bu paketi. Evet, bu şekilde çanta var. Artık sizin demiş. Socar Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten. Bir de şuna bakmak istiyorum. Bu ne? Ajanda var. Çok çok güzel. Hemen formaya geçelim. Evet, harika. İmzalı yeni sezon forması. Çok teşekkür ediyorum.